Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Minecraft'ımı göstereceğim arkadaşlar. Evet, hemen açayım şuradan. Arkadaşlar, gördüğünüz gibi benim Minecraft'ım. Eğer bakın şöyle bir şey görürseniz bakın. Şimdi burayı göstereyim arkadaşlar size. Böyle bir şey görürseniz benim şey olduğunu bilin yani. Fanlar bak, bu değişik bir Minecraft arkadaşlar. Eğer bu Minecraft'ı görürseniz yani ben de burayı görürseniz böyle haber verin, yoruma yazın, ben de anlayabileyim yani. Ben de anlayayım da arkadaşlar bunu görürseniz benim şehrimde kalabilirsiniz. Yani lütfen kalın ya arkadaşlar. Çünkü benim şehir çok güzel değil yani. Çok efsanevi bir şehir değil. Zaten küçük bir şehir gibi işte böyle arkadaşlar. Ama ağaç evler var. Bir sürü bakın. Mesela şurada göstereyim bir tane. Durun arkadaşlar. Hemen şöyle bakın. Şöyle çıkıyorsun bak, gördünüz mü? Orada böyle bir şeyler gözüküyor. Orası benim şehrimin ağaç evi. Sonra şu ilerlerde var. Mantardan bir evim var. Hep de creeper patlattı ya. Çok sağlam bir ev ama. Burası da sera gibi işte. Şurası otel arkadaşlar bakın. Yazıyı kaldırdım. Burası kasaba evi. Yani burada da gelebilirsiniz. Burada kalın. Tamam mı? Ya da otelde kalın. Otel zaten arkadaşlar ev oldu artık. Yani orası bir ev. İsterseniz burada kalın. Burada yatak yok. Orada kalın arkadaşlar. Orada uyuyabilirsiniz. Yani bu şehri görürseniz gelin. Aslında benim ileride evlerim var. Marketim var falan. Bir sürü detlerim var. Patlattı creeper ya. Çok üzüldüm. Arkadaşlar bakın bu ev de efsane. Yani çok güzel. Bakın burayı da patlattı creeper arkadaşlar. Düzenledim. Bakın orayı patlattı, gördünüz mü? Eskiden orası duvardı. Bırakamıyorduk oradan. Orası da kule gibi oldu arkadaşlar. İşte bu oyunda böyle değişik bir oyun arkadaşlar. Evet. Bakalım. Şurada bak gördüğünüz gibi meşale. Meşale var. İnşallah creeper da çıkmaz bir anda önümüze. Evet. Şurada gördüğünüz gibi otel var. Otelimi tanıtayım hemen. Şuradan göreyim. Evet arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Burada da otelim var. Şuradan kapıyı kapatayım. Kapanmadı da. Dur lan. Yanlış yere gidiyorum. Heh, kapattım. Evet arkadaşlar, yani bu kadar bir şehrim var. Çok değil işte. Yani arkadaşlar bir de bir şey de söyleyeceğim. Abone olun, like atın, ücretsiz. Yemin ediyorum valla atın like'ı, gelsin aboneler, yükselelim ya azıcık. Değil mi arkadaşlar? Benim kulübüne de Brawl Stars'taki kulübe gelmenizi bekleriz.
Arkadaşlar biliyorsunuz onda da Yıldızlar diye bir kulübüm var. Hasan Ali var işte, arkadaşlarım falan var orada da. Umut var bir tane. Balon kafa var. İşte öyle arkadaşlar. Anladığınız iş gibi işte bak. Hatta göstereyim lan şuradan. Bak şu göstermiyorum ya. Arkadaşlar bir kez sen kafa baskın yapmıştı ya. Çok efsaneydi o videoda. Arkadaşlar video çekemedim. Şaşırdım. Şeyim de yoktu. Evet arkadaşlar. Bir videonun daha sonuna geldik. Bir dahaki videoda.